Evet dostlar, sonunda kış map'i geldi. 10 yıl olmuştu. O kadar özlemişim ki. Şuraya bakar mısınız? Şu lamba olsun. Base'deki Nexus olsun. Bugün full AP Warwick oynuyoruz arkadaşlar. Nashor, Lich Bane, Gölge Alev ve Rabadon şeklinde bir build'imiz olacak. Önce burada bir 2 olmamız lazım. Gwen birazcık güç zehirlenmesi yaşıyor. Sıkıntı yok. Canımız %50'nin altındayken her zaman canımız %50. Bu mantıkla oynayacağız bu oyunu. Potumu basıyorum. Tamam, canımızı buradan birazcık fullleyeceğiz. Sıkıntı yok. Ölmeyeceğim. Bariyer basıyorum. Q, düz vuruş. Gitti. Sakince rakibi kestik. Şimdi canımız az ya. Bu adam tekrar koridora gelecek ve TP atıp beni kesmeye çalışacak. Bu da güç zehirlenmesi. Aha da şöyle gördüğünüz gibi. Bak biliyorum. Bu attığı TP çok kötü. Flash'ını alacağım şimdi. Hoş geldin. Hoş geldin. <laughs> Can barımız eşitlendi şu an kral. İstiyorsan bir daha ısırayım seni. Gel. Gel ısırayım. Hop. Canı %50'nin altında şu anda. Bitti. Hoppala. <laughs> Tık. E açıyorum. Q basılı tuttum. Zınk. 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 Ölmeyebilirim. Oo! <laughs> Abi ama ona bir şey yapamam ki ben. O kadar da değil. O kadar. O kadar mı? Ah ulan o kadarmış ya. Agam manam yok. Manam olsa ben sana burayı oynayayım. Of. Bir dakika. Level alamayız değil mi? Bir tık gerildim burada arkadaşlar. Sakin kalmam gerekiyor. Farkındayım. Oğlum manam yok. Kafayı yiyeceğim. Lan. Allah Allah. Bu adam bizi kayıtlayacak. Level almam lazım. Bana lazım bana. Hiçbir şey yapamıyorum şu an, çıldıracağım. Yok, kesemeyiz onu. Onu kesemeyiz. Gwen de geldi. Ölüyoruz mu burada? Şimdi dostlar biliyorsunuz ki Shorts'larda artık izlenmelerimiz çok iyi. YouTube'da, Instagram'da, TikTok'a bile atıyorum. Hatta belki çevrenizde vardır. LoL oynamayıp beni tanıyan bile çok fazla insan var. Teşekkür ederim. Sadece videolarımızın erişimi için sizden destek isteyeceğim. O da beğeni. Bu videoya beğeni attığınız zaman algoritmaya güzel bir etki sağlıyor. Teşekkür ederim. Emeğimin karşılığını aldığımı hissediyorum. Beni mutlu ediyorsunuz. Geçen rekor beğeni istemiştim. 998 geldi. Bakalım bu videoda kaç gelecek? Bir dahaki videomuzda söylerim sayıyı. Şimdi 16'ya 38. Gayet güzel bir farm durumumuz var şu anda. Gwen'i koridorda oynatmıyoruz arkadaşlar. Bu da nasıl oluyor? Farmlara elinden geldiğince son vuruş yapıyorum.
Rakibi yaklaştığı süre boyunca dürtüyorum arkadaşlar. Sürekli ama. Ve canı azaldığında all in yapıyoruz. Unutmayın ki pasifimiz rakibin canı %50'nin altındaysa saldırı hızımız artıyor. Ve can çalmamız da artıyor. Bu canın oranına göre değişiyor. O yüzden Warwick ölümsüz gibi oluyor zaten. Isıracağım. Çok iyi. Takas var ya, dünyanın en iyi takası şu anda. Bak. Gördün mü? Gördün mü? İzle. Gördün mü? Dünyanın en iyi takası şu an bu mesela. Buradaki bütün farmları kaybetti. Şu hamleyi yapıp ölsem de okeydi. Ama rakibi kestik. Gayet okey yani şu an. Milyonların tatlılığına bakar mısınız? Gözleri gözleri çok güzel. Ben buradan çıkıyorum. Kaybettiği kadar farm kaybettirdim. 53'e 19 20 oldu şu anda. Gayet okey arkadaşlar. Base'imizi atıyoruz. Şu anda Gold 2 Gold 1 Plat 4 aşamasında bir Elo'dayız. Düşük değil, orta Elo'da oynuyorum. Şimdi buradan kitap alacağım. Nişancıyı çekeceğim. Bir tane totem alacağım. Koridora koşuyorum. Yorumlarda sohbet yaptığımız ekibe Jaspo diyorum artık, biliyorsunuz ki arkadaşlar sizlere. Bunu cringe bulanlar var ama ben 2020'de de Jaspo diyordum aslında. Hatta Jaspo diye benim ekibim var 20 kişilik. Siz bazılarınız bunu bilmiyor. Korku oyunları oynadığımız yayınlarda falan. 8 yıllık bir ekibimiz var. Yorumlarda size sohbet etmeyi seviyorum arkadaşlar. Birçoğunuzu tanımış oluyorum. O yüzden yapıyorum bunu. Bugün de sizinle film hakkında konuşmak istiyorum. Bana film önerin arkadaşlar. Bu cumartesi pazar tatil yapacağım kendime. Şu anda stoktayız. Bana film, animasyon, anime ne varsa önerin, yardırın arkadaşlar. Ben birazcık onları listeye alayım. Şimdi kardeşim benim. Burası var ya en sevdiğim kısım. Bu adam bak ne farm alabiliyor ne bir şey yapabiliyor. Ben kafama göre takılıyorum burada. Aha. Aha. Yaklaş. Hop. <laughs> Ya bunu yapmam lazım. Rakip ADC kasmış mesela. Nafiri'yi gördüm. Geliyorum kral. Geliyorum geliyorum. Sıkıntı yok. Geldim. Oo, Malzahar da gelmiş. Malzahar'ı direkt ulti atmadan keselim. Çok güzel flash da attı. Buradan Nafiri'ye. Bariyer var. Tertemiz. Şimdi arkadaşlar Grabs'ları kesiyoruz. Maçın koptuğu yer burası galiba. Galiba. Ne kadar güçlü gördünüz mü?
Birazdan görün bak ne oluyor. Ben bir full build olayım var ya. Ulti atacağım. Q kill. Bayılacaksınız. Kanal contentimiz hakkında birazcık konuşayım sizlerle. Bir, top lane'de support karakterleri oynuyoruz. Morgana, Nami gelmişti biliyorsunuz ki. Janna gelecek şimdi önümüzde. Thresh falan top lane'de oynayacağız. Bir de bu tarz bozuk şampiyonlar gösteriyorum size. Warwick, Trundle bilmem ne falan. Bir de A2 ile şu an West'te ranked kasıyoruz. Zümrüt olduk ikimiz de. E-sporculara karşı oynayacağımız, biliyorsunuz ki yüksek elo kastığım bir serüven olsun istiyorum. Bunu da yapacağım. Abi content çıkartmaktan solo queue atmaya zaman bulamıyorum. Kusuruma bakmayın, çok yavaş ilerliyor. Yani 40 maç anca atmışım West'te 1,5 ayda. Ama ne yapayım, gün içerisinde video çek, editle falan bulamıyorum zaman. Zaman yetmiyor. Yoruluyorum abi. Ama bir şekilde halledeceğim. Sizlere yüksek elo'da güzel video atacağım böyle. Hem de o seriyi görmüş olacaksınız. AFK mı kaldı Gwen? Sanmıyorum AFK kaldığını bu arada ama şuradan bir rakip jungle'a bakalım. Ha, Gwen botta mantıklı, kazandığı için orası. Maviyi alıp base'leyeceğim. Ha, merhaba. Merhaba kardeşim. Lan! Oğlum eline sağlık, çok iyi oynadın ha. Merhabalar efendim. 3 level diff var. Kemik zırh varken attığım hasara bakın. Okey. Bak şimdi canımı hemen böyle bir hop fullüyorum. <laughs> Dive'leyeceğim. Koridoru hazırlıyorum dive'a. Dive'a yalnız. Q, ulti. Çok güzel. Oh. Ölmüyorum bu arada. Oha. Alistar geldi buradan. Yani baitlenmek istemem aslında ama yani zorlamaya gerek var mı? Sen istiyorsun ama bir şeyler. İstiyorsun ki sen biz kapışalım. <laughs> Çıkacağım, zorlamayacağım. Eşyam bitti. Geldim, geldim, geldim. Yakalayacağım onu. Yakalayamıyorum. Oğlum bu hız ne? Şaka yapıyorsun ya. Nafir'deki bu hız ne arkadaşlar? Merhaba. Çok güzel. Bilmiyorum, yakalarım diye düşündüm arkadaşlar. Sonuçta şey yani Warwick oynuyorum. W açtım. Ne bileyim ben bu adamın bu kadar koşacağını. Baitliyorum. Kullan onu. Kullan skillini. Kullanmıyor mu? <laughs> Peki sen bilirsin. Ha, Alistar artı Ezreal.
Yani. Arkadaşlar. Lan bir vurayım. Öleceğimi düşünmüyorum. Abi can çalmaya bakar mısınız ya? Bu hasar şaka olmalı. Evet, FF geldi. İkinci maç direkt. Evet dostlar, ikinci maçımıza geçtik. Karşımızda bu sefer Rumble var. Şimdi şöyle oynamamız gerekiyor. Uzakçı olduğu için dürteceğiz çıkacağız. Dürteceğiz çıkacağız. Çok fazla yakın oynarsam bu adam beni counterlayabiliyor dostlar. Yani sıkıntı bir eşleşme geldi aslında. Çok daha rahat oynayabileceğimiz eşleşme olabilirdi. Ama değil. Benim kostümüm ne? Boz Warwick. Değiştirmiş ya. Bakıyordum kostümlerde neler var diye, bu kalmış en son. Bir önceki daha iyiydi. Bu kaldı. Neyse, bu da sıkıntı değil ya. Yapacak bir şey yok. Tipi değişsin yeterli. Q atıyorum, vuruyorum, çıkıyorum. Şu an örnek gösterdim. Bu takas Word bir takas değil arkadaşlar ama 3. seviyeden sonra, özellikle 4. seviyeden sonra sürekli rakibi dürteceğiz. Q at çık, Q at çık şeklinde yapacağız. Burada 2 olmaya çalışıyorum. Açtım E'yi. Önüne geçmeye çalışıyorum rakibimin. Çok güzel. Belki flash'ını alırım burada. Flash düz Q. Çok güzel be. Büyük ihtimal ölmeyeceğini düşündü. O yüzden basmadı bir şey ama baitlenebilir burada. Eğer TP bana atarsa buraya canım azken %100 keserim. Kötü bir TP attın sen kral. Haberin olsun. Bu çok kötü bir TP. Kötü TP. Öleceğimi düşünmüyorum bu arada. Farmlara vurmaya devam ediyoruz. Canımız %50 altındayken neydi arkadaşlar? Hep %50 idi. <laughs> Oo, burada ölme ihtimalim yüksek. Bowling topu geldi kafama. Aga yok. Belki. Çok güzel. Farm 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 farm. Öleceğim. Level al. Level al. Level al. Level al. Level al. Ah. <laughs> Gel buraya. Buraya gel. Abi var ya, ben bu karaktere bayılıyorum ya. Bu karaktere bayılıyorum arkadaşlar. <laughs> Hop, arabayı da aldık. Mavi buff'ımız da var. Çok güzel abi. Oyunun koptuğunu zaten buradan görebiliyorsunuz. Okey. Ah, Morgana oyundan koptu sadece. Ya şu an çok keyifliyim bir yandan da. Niye diyeceksiniz? Gecenin saat 2.30'u. Çok bağıramayacağım. Komşular. Gerçi benim komşuları yayındakiler biliyor.
Onlar benden daha beter. Bağıra bağıra kayıt alsam da sıkıntı olmaz da gene de saygı duyuyorum. Abi gecenin 2.30'u kayıt alıyorum. Aynı zamanda şuradan camdan dışarı görebiliyorum. Bütün böyle arabaların işte git gel falan yolu görüyorum ya. Hoşuma gidiyor caddeyi gördüğü için. E5'i gördüğü için. Hoşuma gidiyor. Kar map'i var. Ya ben bayılıyorum böyle bir şeye. Bir yandan çayımı yudumluyorum. Daha ne olsun abi ya. Mis gibi. İşimi gücümü yapıyorum bir yandan da. Şöyle bir korkutsak. Tekrardan Q gelecek. O yüzden baitliyorum arkadaşlar. Flash'ını aldım. Yok, ölmeyiz, merak etmeyin. Ölmeyiz. Burada lane'i pushlayacağız. Şöyle bir yakınlaşırsan. Tamam. Istırabilirim seni de. Oo, bir dakika. 6 olduk. Dive attık, çıktık dostlar. E'yi kullanacağım. Hasar azaltıyor. Ulti. Atıyorum E'yi. Q basılı tuttum. Çıktım. Aynen öyle. Hem aldığımız hasarı azalttık E ile. %35 mi şu anda? Aynen. Hem de can çaldık, çıktık. Bir tur daha buraya pushluyorum. Sonra çıkıyoruz dostlar. Yasuo mu geliyor bize? Allah, Yasuo geliyor kral. E tamam, canımızı biraz daha fullleyelim. Kan keseriz onu biz. Açtım E'yi. Korkuttum. Kestim ha. Q basılı tutacağım. Arkaya geçiyorum. Woohoo! <laughs> Tamam, güzel. Aa, dur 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 dur. E'yi açtım. Korkuttum. Devam devam devam. Abi farmları ben alabilir miyim? Ölmeyelim. Oyun bitti arkadaşlar şu an yani. Tek base'de Nashor mu alıyoruz? Vallahi 200 gol sonra bir base'de Nashor alacağız arkadaşlar. Sadece Doran'ın kılıcıyla oyun bitti yani bu karakter. Biz daha AP build kasacağız ha. Nashor, Lich puan. Yani şu an AP Warwick değil. Ben direkt Warwick gücünü kullanıyorum dostlar. Tamam, 150 gold daha gelsin madem. Öyle base'leyelim yani. Neymiş bu böyle? Gece gece aktı ya. Vallahi billahi aktı. Ben zaten West'teki hesabımı kasarken de Warwick oynuyorum. Solo queue'da şakasız. Abi bir base'de dakika 6 Nashor. Ve takımda 7 kill var. 5'i bizde. Aga bir şey söyleyeceğim. Ultiye basarım ben burada. Tamam mı? Şöyle yaparım. Korkuturum. Vururum, vururum, vururum. Keserim. Şöyle geri geleceğim. Bariyer Q. Yani. Bu var ya. Rakibe mental damage'ı atar. İkinci W fulluyoruz dostlar. Atar yani, ben diyeyim size. Niye kestim? XP almasın. 2 level, 4 level diff atmışım lan, gözüm de görmüyor gece gece. Lenslerim var ama göstermiyor doğruyu. Şuraya bak. 4 level diff atmışız. Roam'a çıkalım. <laughs> Yasuo yana yana öldü burada.
Aga senin mavi buff var mı üstünde? Var. Sen buraya oynarsın gibi. Rengo çık gelsin bu adam buraya, ben keseyim. Bende. Bende sıkıntı yok. Mavi buff aldım dostlar. <laughs> Buradan bir bota bakar mıyız? Vallahi bakarız bota. Bakın. Taptan mide, midden bota dostlar. Selamun aleyküm. O da gitti. <laughs> Buraya pushlayacağım. Bir şey değil mi? Bir tur daha keseceğiz botu. Hazır mısınız? Bak şimdi buraya pushluyorum. Warwick'in saçmalıklarını izleyin. Agacım durur musun? Oyun kazandıracağım sana bak. Geliyorum buraya. Şuraya bir totem. Bekliyorum burada. Jinx gelsin. Jinx'e bir kere önce Q atmam lazım. Önce ulti değil. Önce bir kere Q. Ondan sonra ulti vurup düz vuruş düz vuruş Q. Yaparsam keseriz. Tamam. Gayet makul bu arada. Ölmeyeceğim. Sakin olur musun? Ölmeyeceğim. Bu ölüyken değdi. Bu ölüyken değdi adama. Gördünüz mü? Öldükten sonra vurdu adama. Bir dakika. Kanka ben öldükten sonra mı sana Q geldi? Evet diyor. Saçmalığa bak. Ölüyken rakibe Q atabiliyorsunuz. Q'yu basılı tutarsam flash attığı yere gidebiliyorum. Ki yaşadık bunu zaten. Ultim can veriyor, rakibe CC atıyor. E hasar azaltıyor. Rakibi korkutuyor. W saldırı hızı veriyor. Canımız azsa daha fazla saldırı hızımız oluyor. Canımız azsa daha fazla can çalma alıyoruz. Yani ne diyeyim arkadaşlar, bu karakterle gerçekten Diamond'a kadar çıkarsınız. Bu şey değil, troll değil şu anda, haberiniz olsun. Ben burada geliyorum, proxy yapıyorum. Artık eşyalarımın zaten çoğunu aldım. Bakıyorum keyfime. Bir tık farmımız kötü arkadaşlar. Dakika 10'da 68 farm kötüdür. O yüzden toparlıyoruz burada. Hemen koşuyorum bir de. Tamam. Güzel. Geldim. Hop bir kill daha. <laughs> Full roam dostlar. Gelmişken midden de farm alalım. Hemen. 10 dakikada 60 farmımız vardı. 68 miydi? Öyle bir şeydi galiba sanırsam. Şu anda 12 dakikada 90. Bence gayet güzel. Peki buradan bota gider miyiz? Buradan plate alacağım. Bota bakıyorum. Giderim. Bunu alıyorum ve gidiyorum arkadaşlar bota. Arkamdan Lillia geliyor. Koş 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 koş. Maliye koşuyorum. Çok güzel. Lillia buraya yakın olabilir belki. Golemlerine gitmiştir. Hayır, kule altındaymış. At ultini.
Sıkıntı yok, ölmeyeceğim. Bir sakin ol. <laughs> Ama kanka yeter artık. Atacağım mı böyle hep? Yani vuramadık arkadaşlar. Öleceğimi sanmıyorum bu arada, merak etmeyin. Bu bir bait'ti aslında. Böyle şeyi sanıyorlar hani can azaldığında keseceğini sanıyor bir kere ama diyorum ya bak canımız azken biz daha güçlüyüz aslında. Bu hep bir bait oluyor. Burası proxy birazcık. Maçı taşımak istiyorum. O yüzden sürekli farmımı dakikayla oranlı tutmaya çalışıyorum. Çok fazla fighting gen yaptığımız için farm bir tık kötü ama atamayacak ultiyi. Atıyormuş. <laughs> Malio küfürden report geldi. Mavi buff alacağım. Normalde şurada sıkıştırırım Rumble'ı da. Mavi buff daha çok işime geliyor. Bak şimdi Rumble'a bak. Uğraşacağım mı? Aslında çalar mısın biliyor musun? Gel. Of ne ısırdım be. Tamam. <laughs> O da mı flash attı? Bak bak bak. Hep yakıyor beni ya uzaktan. Şimdi gireceğim keseceğim o olacak arkadaşlar. Vallahi gel keseyim seni kral. <laughs> Oha. Ulti yiyeceğim kafaya. Rumble'dan bir R bekledim burada. O Jinx Reis tehlikeli. Bak Lalia gelmiş bir de. Lalia. Lilia. Biraz canımızı fullleyelim. Hadi Q. Dokunamıyorum ki. Milo geldi. Öleceğim burada, dayanmaz karakter. Şu an Q atsam kaç vururum? Tek atıyormuşum arkadaşlar. 1031 vurdu tek Q. Yuh. Bir şey değil mi? Ulti. Q. Gel gel. <laughs> Gelirim dostum.
Ya şu Lilia var ya, çok sıkıntı. Bir dakika, dodge'layamıyorum. Tamam, dodge'ladım. Isıracağım. Oo. <laughs> Bekir var ya, solo queue'da böyle bir şey yaşasa büyük ihtimal felaket söverdi. <laughs> Sen git o kadar combo yap. Warwick gelsin bir ısırık alsın popondan. Öl. Şu anda ulti Q yaptığımız evrende çoğu kişi kesiyoruz arkadaşlar. Ulti attık. Q attım. Yani gıdım canı kaldı ama belki oynayabilirdik. Ne vuruyor la benim Q. Dodge'ayım onu. İttirme beni. Ben böyle full slow yersem olmaz ama. Aa, Lilia şeysi gelecek şimdi. Ultisi gelecek. Yakalayamayacağım. Ulti Q yapsam keser miyim? Ulti. Tamam, çıktım. <laughs> Q ne vurdu be? Gördünüz mü? Abi takım farkı var ama şimdi. Elemanların takım o kadar güçlü ki Warwick'in bozukluğunu tam olarak şey yapamıyorum arkadaşlar. Bakmayın yani Malio'su, Lilia'sı bozuklar ya. Fena bir CC var çünkü. Giremiyorum içeri abi. Ciddiyim, giremiyorum içeri. Canım fullendi. <laughs> Hasara bak. Oha. Ah lan, oyun bitti ya. Neyse. Abi çok keyifliydi bu arada. Buraya YouTube'un sizin için önerdiği bir video bıraktım. Kendisi önermiş, inanılmaz iyi. Onu izleyin. Ben de size buraya top lane AP'nami bıraktım. Onu da izleyebilirsiniz. İkisinden biri tercih sizin. Allah'a emanetsiniz.